Merhaba. Bugün zorlayıcı duygularla başa çıkmak için küçük bir egzersiz yapacağız. Çünkü şu anda çok zor bir dönemden geçiyoruz ve hissettiğimiz duygular aslında çok da hoşumuza gitmeyecek duygular. Yani çaresizlik, korku, tahammülsüzlük gibi yoğun duyguların altında ezildiğimizi fark edebiliyoruz. Ve zamanımızın büyük bir çoğunluğunu da bunlardan kurtulmaya veya onları kontrol altında tutmaya çalışarak geçirdiğimizi fark ediyoruz. Ama aslında onlar bizim bir parçamız. Ve bugün bunu kabullenmeye, o duyguları içimize alarak yolumuzu o şekilde bulmaya ve yönümüzü bulmaya çalışacağız. Bu egzersizde öncelikle derin bir nefes alıyoruz ve nefesimizi dışarı verirken biraz yavaşlıyoruz. Nefes almaya devam ederken şu anda hissettiğiniz duygunun farkına varmaya çalışın. Korku olabilir, çaresizlik, tahammülsüzlük olabilir ya da ilk egzersizimizde yazmış olduğunuz sizi zorlayan duygulardan bir tanesi olabilir. Bunu fark etmeye çalışın öncelikle. Eğer duygunuzun adını koyamıyorsanız ona bir isim verin. Herhangi bir isim, daha sonra tanımanızı kolaylaştıracak bir isim. Ve onu vücudunuzda en yoğun olarak nerede hissediyorsunuz? Onu fark etmeye çalışın. Mesela benim için bu duygu çaresizlik ve ben onu omuzlarımda yoğun olarak hissediyorum. Şimdi yapmanız gereken vücudunuzda yoğun olarak hissettiğiniz yeri elinizde bir kalem varmışçasına işaretlemek, daire içerisine almak. Benim için omuzlarımda demiştim ve ben omuzlarımı daire içerisine alıyorum. Benim duygularım burada yoğun olarak var. Şimdi onları bir cisme benzetin. Bu kitap olabilir, taş olabilir, gaz bulutu olabilir. Ben gaz bulutuna benzetiyorum ve şu an omuzlarımın üzerinde birer tane gaz bulutu var. Ve bunlar çaresizliği simgeliyor benim için. Şimdi derin nefes almaya devam ederken e, bu duygularınızı bedeninizde hissetmeye çalışın. Onların varlığını sanki bir organınızmışçasına kabul edin. Onlar bizim ve bizim bedenimizin bir parçası, bizim sürecimizin bir parçası. Bunun farkına varmaya çalışın. Bunu yaparken duygularınızı kontrol etmeye çalıştığınızı ya da onlardan kurtulmaya çalıştığınızı fark edebilirsiniz. Ama tekrar ederek, tekrar dönerek onları kabullenmeye çalışıyoruz bugün.
Şimdi bu duygulara içinizde bir yer açarak, onların varlığını kabullenerek dikkatinizi yavaşça genişletin. Bunu daha önce yapmıştık. Ne yapıyorduk? Derin nefes almaya devam ederken önce havanın kokusunu, tadını hissetmeye çalışıyoruz. Sonra ayağımızın altındaki yeri hissediyoruz. Ve yavaşça odağımızı genişleterek etrafımızdaki en yoğun sesi, en parlak nesneyi fark ediyoruz, tanımlıyoruz. Sonra yavaşça diğer eşyaları fark etmeye çalışıyoruz. Önce etrafımızdaki üç eşyayı, sonra beş eşyayı mesela ve daha önce görmediğimiz nesneleri görmeye çalışıyoruz. Bu dikkatinizi dağıtmak gibi düşünmeyin. Aslında bu odalar içerisinde gezerken tek tek ışıkları açmak gibi. Sadece odağımızı genişletiyoruz ve duygularımızı bedenimizde kabul ediyoruz.